Herkese merhabalar, ben Seçil, hoş geldiniz. Bugün kanalda Çocuğumun Duygusal Dünyası serisinden bir bölüm sizlerle birlikte. Bu bölümde kaynak kitap olarak gösterdiğim Isabelle Filliozat'ın Çocuğun Duygusal Dünyası kitabında yer alan 7 önemli sorudan bahsedeceğiz. Isabelle Filliozat buna şöyle diyor: neredeyse her durumda kendimize sormamız gereken, kendimizi yönlendirmemiz gereken 7 tane soru var diyor. Her durum dediği ise aslında çocuğumuzla deneyimlediğimiz o her durumun içinde ne yapacağımızı bilmezken bize bir yönlendirme alanı sağlaması açısından aklımızda tutmamız ve hatta çocuğumuzla ilişkimizi ortaya koymamız gereken sorular bunlar. Şimdi çocuğumuz bazen, değil mi, çok güçlü şeyler yaşayabiliyor ve biz bir anda çok çaresiz hissedebiliyoruz, onu sakinleştiremeyebiliyoruz. Onun orada yıprandığını bazen görüyoruz. Yani hakikaten o duygusuyla baş ederken bize adeta yıpranıyormuş gibi gözüküyor ve arzu ediyoruz ki bir an önce sakinleşebilsin. Fakat burada doğru olan ne? Hangi adımları atmak lazım ya da hangi soruları sormak lazım ki onun duygusal dünyasını hem anlayabilelim, ihtiyacını görebilelim ve ona doğru katkıyı sunabilelim. Şimdi çocuklarımız 0-5 yaş arasındayken neden sorularına cevap verecek bilişsel kapasiteye sahip değiller. Yani bir şeyin nedenselliğine hakim değiller. O yüzden biz neden sorusunu sorduğumuzda ya ezberlenmiş cevaplar alabiliriz ya da cevap almayıp bazılarımız sinirlenebilir bile. Çünkü neden? Bir yetişkin için neden sorusu oldukça basit bir soruyken çocuktan da bu beklentiye girdiğinde, yani kapasitesi olmadığını aslında belki bilmiyor, belki bilse bile o anda o kavrayış içinde olmayabiliyor yetişkinlerde. Bu soruya cevap alamayınca yeni bir öfke krizi ya da istenmeyen ebeveynlik tutumları doğabiliyor. Peki o zaman diyor ki Isabelle Filliozat, biz bu neden sorusu yerine ne yaşadı sorusunu soracağız. Yani çocuğumuz ne yaşadı? Onun gözünden hayata bakmaya çalışacağız aslında. Deneyimlemek istediğimiz şey bu. Örneğin örümceklerden korkan bir çocuğu düşünün. Yani örümcekten korkuyor ama sadece onun hayatında o örümceğin kendisi somut olarak o değil aslında. Örümcek orada bir takım şeylerin belirtisi olarak, yani bir şeylerin temsili olarak onda o korku olarak var olabiliyor. Ama somut işlemler döneminde olan bir çocuk şunu demiyor: ya ben belirsizlikten korkuyorum diyemiyor. Onun yerine diyor ki ben örümcekten korkuyorum. Mesela nedir? Örümceğin nereden nereye gideceği çok belli olmaz. Bir anda ağ atar ve önünde belirebilir. Çünkü ağını göremezsin, şeffaftır neredeyse. Dolayısıyla çocuk için kontrol kaybı hissi yaratır ve bunun anlamı onun dünyasında buralara denk düşebilir.
O yüzden çocuğunuz bir şeyden korktuğunu söylüyorsa, bu bir hayvan olabilir, bir eşya olabilir, ona sadece o eşya gözüyle bakmayacağız. Öncelikle ne yaşıyor? Kendi içindeki sistemi anlamaya çalışacağız. Burada bu soruları sormak önemli. Diğer yandan baktığımızda çocuk da ne yaşadığına baktığımızda bizim için çok normal gelebilir. Mesela kitapta bir çocuktan söz ediyor. İşte ailesi pek kimseyle görüşmüyor, evlerine de pek insan çağırmıyorlar ve çocukları yabancılara karşı ekstra bir hassasiyet gösteriyor. Şimdi buraya baktığımızda aslında çocuk ne yaşıyor diye biz baktığımızda şunu görüyoruz. Bu çocuk şu mesajı alıyor ailesinin davranışlarından. Dış dünya pek de güvenli bir yer değil. Neden? Hem biz dış dünyaya pek çıkmıyoruz, pek gitmiyoruz. Hem de dışarıdan birilerini içeriye çok da davet etmiyoruz. O zaman olsa olsa dışarısı çok da güvenli bir yer olmayabilir. Burada daha güvende ve mutluyuz diye bir çıkarımda bulunuyor olabilir kendi içsel yaşantısında. O yüzden onun gözünden görmek bizim için çok önemli. Başka bir hikaye anlatıyor burada. Juliet'in hikayesini anaokuluna giden bir kız çocuğu ve ilk tanışma esnasında babasının öldüğünden bahsediyor Juliet. Fakat babasının ölmesi durumuna başka bir arkadaşı hayır diyor, yalan söylüyor. Şimdi neden çocuklar bu şekilde tepki veriyor diye baktığımızda aslında Juliet'in böyle bir şey söylemesi diğer çocuğun da ne yapıyor? Babasının aslında güvende olmadığını, ölebilecek bir şey olduğunu, yani onun da yitip gidebilecek bir şey olduğunu ona ima eden bir tavır olduğu için ne yapıyor? Diğer çocuk için bu ifade bir tehdit oluşturuyor. Ve sonra Juliet adeta sınıfın kara koyunu oluyor. Yani çocuklar ona çok yaklaşmak istemiyorlar, çok onunla ilgilenmek istemiyorlar, oyunlarını almak istemiyorlar. Baktığınızda doğru düzgün elle tutulur bir şey yok yetişkin açısından baktığımızda. Ama çocuklar için böyle bir şey ki sanki Juliet'e yaklaşırlarsa Juliet'in babasının ölmesi durumu onlara da bulaşacakmış gibi. O yüzden çocuklar onu dışarıda tutarak aslında başlarına gelmesinden korktukları o şeyden kendilerini güvende tuttuklarına emin olmak istiyorlar. Dolayısıyla çocukların dünyasında aslında dışarıda gördüğümüz bir takım o davranışların, bizim belki semptom diyebileceğimiz şeylerin iç tarafta bir sürü anlamı var. Buna bakarken de onlar nedenselliği bilmedikleri için ne diyoruz? Ne yaşadı sorusuyla hareket etmeye çalışacağız. Mesela bugün ne gördün, neler oldu, ne deneyimledin, nerelere gittin? Yani ne sorusunu başa alarak, belki ortaya koyarak bilemiyorum. Onunla ilgili sorular üreterek bağ kurmaya çalışmak bizim için onun duygusal dünyasına daha iyi bir katkı sağlayacaktır.
Evet, neredeyse her durumda kendimize sormamız öğütlenen 7 sorudan ilki buydu. Ne yaşadı sorusuydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, fikriniz varsa yorumlarda paylaşmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz kişilerle videoyu paylaşmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.